Atasporunun kalesidir e, Antalya'mız. Türkiye'mizin her bölgesinde güreşler yapılmaktadır. Pehlivan arkadaşlarım, kardeşlerim e, bizim atasporumuzu devam ettirmektedir. Öncelikle ülke genelinde hiçbir yeri biz doğulu, batılı, kuzeyli gibi bir ayrım söz konusu değildir. Er meydanlarının sarı fırtınası İsmail iki bin sekiz yılından beri e, bizimle çalışır. Ve e, Acun Medya'nın düzenlemiş olduğu Survivor'da İsmail Balaban arkadaşımız da hem Atasporu güreşçi arkadaşlarımızı temsil etmekte, hem Antalya'mızı, aynı zamanda Türkiye'mizi baş pehlivan olarak temsil etmektedir. Bizim güreşçilerimiz hiçbir zaman gittiği güreş alanlarında siyaset yapmazlar. Onlar e, Ataspor'un gelene, görene içinde er meydanında kozlarını paylaşırlar. Şimdi oradaki Dora kardeşimiz son derece yanlış kelimeler kullanmıştır. Kınıyorum yani, olmamalıydı. İnşallah Acun Medya olarak gereğini yapacaktır. Biz Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim dediği gibi benim bütün güreşçilerim ahlaklı, dürüst, atasporunu devam ettirmektedir. Onun için şiddetle kınıyoruz.